Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel ve Ömer'le çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Renk bulmaca challenge. Alkış. Oyunumuzun kuralları çok basit. Ben renkleri söyleyeceğim. Bir dakika içinde evin içinden bir tane eşya bulup getirmeye çalışacak Asel ve Ömer. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, ilk rengimi söylüyorum. Kırmızı.
Let's go.
Koş koş koş, bir dakikanız başladı. Bir tane kırmızı bulup getiriyorsunuz. Bakalım ilk önce kim bulup getirecek? Ben çok heyecanlıyım. Çabuk çabuk, bir tane, bir tane. Evet, gel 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 gel.
Ben baykuş kız.
Tamam, kırmızı rengimizi bulduk. Harikasınız. Şimdi ikinci rengimize geçeceğiz. İkinci rengimiz. Şimdi biraz daha zor olsun mu?
Olur.
Zor olsun mu? O zaman rengimiz mavi. Koşun, bir tane mavi. Mavi bir şey bulup bana getirin. Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı, son 20 saniye.
Ömer'inki mor ama arkası mavi. Bir tane de yeşil.
Harikasınız. Harikasınız. Gitti, bir tane daha getirecek. Tamam ama mavi demiştik.
Bir tane yeşil aldım.
Tamam ama mavi dedik, tamam mı? Bak, söylediğim renkleri getiriyoruz, tamam mı?
Kertenkele.
Tamam. Şimdi üçüncü turdayız. Rengimizi söylüyorum. Hazır mısınız? Ömer Asil, hazır mısın? O zaman rengimiz mor. Koşun. Mor. Çabuk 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 olun, çabuk olun.
Ömer mor kürek getirdi.
Süre bitti. Herkes göstersin bakalım oyuncaklarını. Getirin getirin gösterin. Harikasınız gerçekten.
Bir tane de.
Çocuklar, bugünkü renk bulmaca oyunumuz bitti. Bu tarafa gelin, bu tarafa, bu tarafa.
Bye. Aslan.
Sizler de bizim gibi evlerinizde deneyebilirsiniz. Bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Bye.
Abone olmayı
Zintine basmayı, like atmayı
unutmayın. Görüşürüz.
unutmayın.